Ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bursa'da doğdum. Üçüncü kuşak Bursalıyım. İlk orta ve lise öğrenimimi Bursa'da gerçekleştirdikten sonra Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimini bitirdim. Ardından aile şirketimiz olan otoyedek parça imalatı yapıyordu babam. Aile şirketimizde ben satış kısmında satış direktörü olarak yedi yıl çalıştım. Sonra kendi kanatlarımla uçmak istedim ve e, uluslararası bir sigorta şirketinde, aslında bambaşka bir e, sektörde işe başladım bir firmada. on iki yıl profesyonel çalıştım. E, sırasıyla e, belli görevlerle çalışıp da e, portföy yöneticiliğine gelene kadar on iki yıl profesyonel kurumsal bir hayat yaşadım. Ondan sonraki süreçte iki bin on iki yılında e, şirketimizin Genç Girişimci adı altında bir projesi vardı. Başarılı olan kişilere bu projede kendi şirketini kurma fırsatı tanıyordu. Ben de genç girişimci olarak iki bin on iki yılında kendi şirketimi kurdum. Toplam yirmi üç yıldır sigorta sektöründeyim ve kurumsal ve bireysel olarak hizmet vermekteyiz. Evliyim ve Can isminde on beş yaşında bir oğlum var. Aynı zamanda da yirmi üç yıldır sivil toplum kuruluşlarının gönüllüsü olarak çalışmaktayım. BUİKAD iki bin yedi yılında on bir kurucu üyesiyle sevgili kurucu başkanım Selma Çetinkaya tarafından kuruldu. İyi ki de kuruldu. Bugünlere kadar geldik. Sene iki bin yirmi üç. E, şu an itibariyle dokuz kurumsal üyemizle birlikte toplam yüz kırk üç üyemizle yolumuza devam ediyoruz. BUİKAD e, daha çağdaş bir toplumsal sürece ulaşmanın ve kadının eğitilmesi, kadının e, istihdamdaki sayısının artırılması, girişimci kadın sayısının artırılması için çalışmalarına devam ediyor ve bu yönde e, gönüllülüğü ve özverili olmayı ilke edinerek devam ediyor. Bu bizim için çok önemli. E, aynı zamanda BUİKAD e, Akdeniz İş Kadınları e, Federasyonu, yani kısaca A F E M üyesi. Bu çok önemli bizim için. Ardından e, Marsifet, Marsifet Marmara ve İç Anadolu İş İnsanları'nın oluşturduğu bir federasyondur. Oraya üye olan tek kadın derneğiyiz bu, BUİKAD olarak ve yine iki yıl önce kurulan e, sekiz tane kadın iş kadınlarından oluşan, İş Kadınları Derneği'nden oluşan e, GİFED, Girişimci İş Kadınları Federasyonu'nun da kurucu üyesi BUİKAD. Bu şekilde güçlü bir şekilde e, yolumuza devam ediyoruz şu anda. E, bizim kadın güçlenirse Türkiye güçlenir. Gerçekten kurulduğumuzdan beri bizim olmazsa olmaz mottomuz. Bu neden? E, iş kadını ile güçlü bir Türkiye'ye ulaşmak vizyonuyla yola çıktık çünkü biz. Burası önemli. İş kadınıyla güçlenmek ve aslında doğru olan şey de her yaşamın her kesiminde kadının E, gücünün artırılması, kadının varoluşu sağlamak, bunu güçlendirmek, kadın işletmelerdeki kadın istihdam sayısının artırılması ama bu nitelik anlamda kaliteli bir şekilde artırılması, girişimci iş kadınlarının Türkiye'de sadece Bursa'da değil, Bursa'nın derneğiyiz evet ama Bursa ve ulusalda kadın girişimci kadın sayısının artırılmasını biz e, çok aslında önemsiyoruz ve bununla da kalmayıp yerel yönetimlerde kadın sayısı, üniversitelerdeki kadın yöneticilerin sayısının ve aynı zamanda parlamentodaki kadın sayısının artırılması yönünde çalışmalarımız var. Bununla ilgili e, projelerimizle yol alıyoruz. Onun için kadın güçlenirse zaten bunun sonucunda Türkiye'nin güçlendiğine inanıyoruz ve bu şekilde yolumuza devam ederek projelerimizi hız kazandırıyoruz. Amacımız bu. Ve BUİKAD'ın burada aslında amacı kadına daha iyi çalışma koşullarını kazandırmaktan çok, bu önemli, kadının rekabetçi iş hayatında yenilikçi ve yetkinliklerini artırarak aslında çalışmalarına hız kazandırmak. Bizim amacımız bu. Hani siz çalışma koşullarını kazandırırsınız ama yetkinlik ve rekabetçi koşullarda kadına bir şey sağlayamazsınız. Burası bizim aslında tam da biz bu, bu zamanda, bu anda ortaya çıkıyoruz ve BUİKAD'ın rolü burada daha fazla. O yüzden biz kadın güçlenirse Türkiye güçlenir diyoruz. Mottomuz genel anlamda bu. Ama bu dönemimizin başlangıcında da özel bir yıla başladık hepimizin bildiği gibi. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Gerçekten özel bir yıl. Onun için bu döneme başlarken de e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüzlerce güçlü iş kadını ile daha güçlü bir BUİKAD inşa edeceğiz diyoruz. Bunu da Türkiye'nin güçlenmesi adına yine özel mottomuz olarak bu sene belirledik. Bu yolda çalışmalarımıza bakalım başlıyoruz artık. Ve BUİKAD olarak biraz önce söylediğim Marsifet üyesiyiz demiştim. Marsifet'in de bir üst kuruluşu TÜRKONFED var. TÜRKONFED'in e, finansmana erişim anketi sonuçları var. Biz onları takip ediyoruz ve bu konuda ekonomik bazı verilere elde ediyoruz. Benim de kendi görüşlerimle beraber e, aslında burada üreticiye ben her zaman şunu söylüyorum. Sorumluluk çok düşüyor. Üretici önemli burada. Ekonomide yılın ilk yarısı çok zorlu süreç geçirdi. E, ardından deprem geldi. Deprem olunca hem insanlarımıza hem de ekonomimize etkisi büyük oldu. Bu noktada TÜİK verilerine göre aslında Haziran ayında yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında yüzde sekiz nokta otuz sekiz nokta yirmi bir, yurt içi üretici fiyatlarında ise yüzde kırk nokta kırk iki oldu. Bu zaman baktığımız zaman piyasalarda beklenti yüzde on dokuz yönündeydi. İş dünyası bundan oldukça fazla etkilendi. Ve faiz artışları döviz kurlarında yukarı doğru çıkmasıyla harekete tabii neden oldu ve burada alım gücü farklılaştı, Türk lirasının değeri farklılaştı. Bu noktada biz e, iş insanları aslında zorlu bir sürece girdik. Ama ben şunu söylüyorum her zaman, bunlara rağmen ihracatımızın yılın ilk yarısında artış kaydetti. İhracat yapan firmalar ham madde alıyorlar dolar üzerinden ama ihracat yapan firmalar yoluna devam ettiler ve devam ediyorlar. Onun için ben üreticiye çok iş düşüyor diyorum. Burada umudumuzu kaybetmeden aslında tablomuzun, iş insanlarının baktığında tablonun umutlu olarak Üretimle devam etmesi ve yılın ikinci yarısında çıkan te- vergi teşvik paketleriyle iş gücünde daha mücadele edeceğimiz günlerin olduğunu gösteriyor. Yılın ilk son altı ayında da bu ihracatın artırılmasıyla, üretimin artırılmasıyla ve baktığımızda döviz kurlarının arttı ama devam eden ürünlerin, ham maddelerin fiyat artışlarıyla, evet bunun farkındayız. Ama biz umudumuzu kaybetmeden üretici konumunda yine devam etmeliyiz diyorum. Çünkü o zaman diğer taraftan hem e, zor, vatandaş olarak zorlanacağız, hem işletmeci olarak zorlanacağız, iş insanı olarak zorlanacağız. Bunları bertaraf edemeyiz tabii ki. Zaman zamanla bertaraf olacak ama bizim burada bu noktada yapacağımız şey yine biz iş insanlarına, yine bizim işletmelerimize büyük sorumluluk düşüyor. Ben buna inanıyorum. O noktada tekstil olsun, Bursa'da otomotiv olsun, makina imalatı, tarım sektörü, dayalı sanayi, gıda, mobilya üretimleri, bunlara iş düşüyor ve burada devam etmesini hız düşürmeden devam etmemiz gerekiyor bu sektörlerin hepsinde ve sanayicimize çok güveniyoruz. Kendilerine çok iş düşmektedir ve burada sene sonunda benim kendi beklentim enflasyonun daha yukarı taşınacağı ve yılı yüzde elli elli beş gibi bir enflasyon oranıyla tamamlayacağı, cari dengenin de yüzde beş buçuk altı civarında sonlanacağını ben öngörüyorum. İstatistiki verileri toparlayarak kendime öngörüyorum. Bunu sizle paylaşabilirim. Bizim e, BUİKAD olarak aslında e, tam da bu noktada e, prestij projemiz var. Eğitime çok önem veriyoruz. Nasıl eğitime önem veriyoruz? Bu sene on altıncı yılına gerçekleştireceğimiz bizim prestij marka projelerimizden noktalama koçluğu projemiz var. Bu noktalama koçluğu projesi bizim e, üniversitede okuyan üçüncü ve dördüncü sınıf kız öğrencilerimize sunduğumuz bir koçluk eğitimi. Burada biz önemli olan bir faktör, üyelerimiz gönüllü koçluk yapıyorlar. Biz üyeler olarak koçluk eğitimlerimizi, hatta bizim proje yürütücümüzün, projemizin mimarı, geçmiş dönem başkanımız Özlem Baş Bayraktar'dır. O bize koçluk eğitimlerimizi veriyor. Biz kız öğrencilerimizi Uludağ Üniversitesi ile hatta iki üç gün önce sevgili rektörümüz Feridun Hoca ile yeni atanan rektörümüzle aslında Uludağ Üniversitesi'nde çalışıyorduk. Oradaki kız öğrencilerle mutlaka irtibat halinde ve bizim öğrencilerimiz olarak koçluk yapıyorduk ama biz bunu bu dönemde kurumsal hale getirip biraz daha resmileştirerek protokol imzalayalım dedik ve kendisini ziyaret ettiğimizde bu işbirliği protokolümüzü de imzaladık. Artık oradan etkinlik ve yetkinlik anlamında bize üçüncü ve dördüncü sınıf kız öğrencilerini yönlendirmelerini yapacaklar. Onlarla eşleştirme yaptıktan sonra biz gönüllü koçlar olarak üyeler eğitimden geçiyoruz. Sonra e, öğrencilerimizle sekiz ila on seans aralığında görüşmelerimiz başlıyor. Biz bunun startını e, eğitim dönemi başladığından itibaren veriyoruz. Sonra sekiz ve on seans görüşmelerimiz tamamlandıktan sonra buradaki e, amacımız e, onlara farkındalık yaratmak, kariyer koçluğu yapmak öğrencilerimize. Çünkü onlar iş hayatına atılacaklar. Omuzlarına dokunup yolda kalmalarını sağlamak, İş hayatında bir sıfır önde başlamalarını sağlamak, ben burada bunu gerçekleştirdim, farklılık yaratıyorum demelerini sağlamak. Çünkü iş hayatına atıldıklarında bu kullandığı kendilerinin koçluk eğitimi onlara bir kariyer yolunda bir referans olacaktır. Biz onu hedefliyoruz ve bu tamamlandığında kendilerine bir sertifika sunuyoruz. Aslında bu koçluk eğitimi devam ederken de kendilerine farkındalık yaratıyoruz demiştim. Bu farkındalık yaratırken içimizdeki üyelerden, konularında e, branşlaşmış kişilerden de ayrıca eğitimler alıyorlar. Eğitimlerden bazılarını saymam gerekirse iş yaşamına hazırlanırken e, ihtiyaç duyacakları konular oluyor. Bunlardan bir tanesi mülakat hazırlığı, C V hazırlama, finansal okuryazarlık, sunum teknikleri ve benzeri gibi eğitimler. Bu eğitimlerle yol alıyorlar ve sonunda da sertifikalarını alıyorlar. Bizim için çok önemli. Hatta bizim e, bu eğitimlerimiz, koçluk eğitimlerimizin sonunda da şu an on beşinci yıl tamamlandı, on altıncı yılına girerken tam tamına beş yüz otuz dört kız öğrenciye dokunduk. Onlara ulaştık. İstatistiki verilerimiz var, anketler düzenledik. Bizim çıkardığımız sonuçları sizlerle paylaşmak isterim. Önemli verilerdir. Bugüne kadar projeye katılan öğrencilerin yüzde yedisi kamu sektöründe, yüzde yetmiş biri özel sektörde, yüzde üçü kendi firmasında girişimci olarak çalışmaktadır. Ve yüzde altısı da halen lisans ve lisansüstü eğitimlerine devam etmektedirler. Bunlar bizim kendi anketlerimizin sonucunda çıkardığımız sonuçlardır. Bir diğer tarafından da bizim kendi içimizde BUİKAD Gelecek Akademisi altında kurduğumuz bir akademimiz var. E, kurucusu hatta bizim yönetim kurulu üyemiz Doktor Arzu Erdi e, başkanlığını yürütüyor. Burada biz, biz e, amacımız yeni mezun olabilir, iş, yeni e, işletmesini kurmuş girişimci kadınlar olabilir. Onlara yine farkındalık yaratacak programlar oluşturmak. Bundan iki dönem önce Mini M B A programı düzenledik. Buradan yirmi artı yirmi kırk kadını e, sertifikalandırarak Mini M B A programından mezun ettik. Top Üniversitesi'nde işbirliği yapmıştık. Orada onlara yeni iş modelleri, etkinlikler katacak eğitimler, e, yüz yüze olarak veya fiziki veya pandemi koşullarında da gerçekleşmişti. Zoom'dan eğitimler verdik. Burada ekonomik büyüme ve sosyal kullanmada işsizliğin azalması ile ilgili onlara eğitimler verip onların hayata atılmalarında aslında e, yanlarında olduğumuzu ve yine onlara da fayda sağlayacak çıktılarla sonuçlanmasını sağladık. Bu Mini M B A programımız sonuçlandı. Toplam kırk kadını mezun etmiş bulunmaktayız. Ama bu akademi içerisinde, Gelecek Akademisi içerisinde projelendireceğimiz daha çok sayıda programımız var. Bu yeni dönemimizde onlar start verecek. Bunlar sürpriz diyebilirim. Onlarla ilgili yine sürdürülebilir anlamda projeler gerçekleştireceğiz akademimizle. Kadına, şimdi doğru söylediniz. Kadına şiddet, biz hani Bursa İş Kadınları Yöneticileri Derneği'yiz. İş insanlarından oluşuyoruz. Hani yüzde yetmişi girişimci iş kadını, yüzde otuzu profesyonel üst düzey yöneticiyiz. Bunlar, burada bizim tecrübelerimiz var ama her alan anlamda her zaman şunu söylüyorum. Evet, biz iş kadınıyız ama bizim birçok kadın olarak çok şapkamız var. Öncelikle kadınız, iş kadınıyız, anneyiz, eşiz, çocuğuz. Bu noktada bu şapkalarımız her zaman bizimle birlikte gidiyor. Ve biz e, bu şapkalarımızda tabii kadına her zaman şahsi ve ben dernek üyelerim adına şiddetten asla hayır diyoruz. Okey, kesinlikle bir kere doğru. Ama bu taraftan baktığımızda bizim iş alanımızı, iş kadınlığı misyonumuzu E, öngören ya da ilgilendiren kısım mobbing. Mobbing'de duyduğumuz araştırmalarımız, tecrübelerimiz, mobbingin e, kadın çalışanlara, mavi yakalı olsun, beyaz yakalı olsun, kadın çalışanlara daha fazla mobbing. Mobbing derken onun önüne bir engel, bir terfi edecek, yeni evlenmiştir, terfi noktasına gelmiştir. Örnek vermem gerekirse işte annelik beklentisi vardır, çocuk olacaktır, der ki senin terfi ettirmeyelim de diğer kişiyi terfi ettirelim gibi e, sözlerle karşılaşıyor kadınlar. Bu noktada biz bu e, yasaların daha farklılaştırarak, esnetilerek eşit haklarla devam ettirilmesini istiyoruz. Mobbing dediğimiz şey, biz sonuçta bir işletmede, fabrika olsun, özel işletme olsun, e, kamu sektörü olsun. Kadın ve erkek aslında aynı ortamda çalışıyorlar. Ama kadın yetkinlikleri farklı, detaylı çalışmaktadır ama görevleri farklıdır. Ama burada kadın ve erkeğe eşit haklarla mobbing sistemi uygulansın, esnekli, yani kadına ayrıcalık tanınsın demiyoruz. Ama burada eşit haklar varsa mobbing sistemi de dahi eşit haklara sahip olmayı biz e, öngörüyoruz. Çünkü e, bizim görevlerimiz biraz daha, bir tık daha zor olabiliyor. Annelik görevi çıkıyor, araya giriyor. Bu sonuçta terfi etmemizi niye e, engellesin ki? Bir şekilde terfi etmeliyiz. Yolumuza zaten devam edeceğiz. Buradaki koşulların duyduğumuz araştırmaları daha farklılaştırılması, bizim için daha artı, yolumuza engel olmamasını istiyoruz. Bizim amacımız bu. Bu yolda çalışmalarımız var. Bunu biz her zaman destekliyoruz bu konuda, bu şekilde çalışmaları destekliyoruz. Tabii bizim e, biz de mesela daha önce söylemiştim size e, konuşmamızın başında da e, kadın dernekleri olarak Girişimci İş Kadınları Federasyonu üyesiyiz. sekiz Kadın İş Kadınları Derneği'nden oluşuyor. Biz de kurucu üyesiyiz. Onlarla işbirliği yapıyoruz. Paydaş olarak çalışıyoruz. Bizim önemsediğimiz bir şey. E, hatta geçtiğimiz yıllarda e, KAGİDER, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği ve KAİSDER'le ortak e, Avrupa Birliği projelerimiz oldu ve sonuçlandı. Onlar hep işbirliği içerisindeyiz ve bundan sonraki süreçlerde de yine onlarla paydaş olarak işbirliği içerisine girmeyi hep e, destekliyoruz. Öyle de olacaktır. Çünkü biz birbirimize destek vermemiz önemli. Sadece onlar için değil, hep bütün S T K'larla işbirliğini önemsiyoruz. Takım çalışmasını önemsiyoruz bu dönem. O noktada devam edecektir. Şimdi KOSGEB, hatta KOSGEB'i de yeni yönetimimize ziyaret ettik. Sevgili müdürümüz Erkan Bey'i. Orada KOSGEB'in farklı faaliyet kollarında işlerini sürdüren kadın girişimcilere, farklı girişimcilere destekleri var. Doğru. Burada faaliyet alanı önemli. Bizim içerimizde de, yani BUİKAD'ın içinde üyelerimiz içerisinde de KOSGEB girişimiyle, girişimden alarak, oradan destek alarak, girişimcilik yaparak şirketini kurmuş arkadaşlarımız, başarılı iş insanlarımız var. E, ve KOSGEB'le biz geçmiş yıllarda da hep beraber çalıştık omuz omuza. Mentörlük çalışmalarında bizim e, girişimci kadınlara mutlaka mentörlük çalışmalarını bize ışık tuttu ve destek oldu. Yine aynı şekilde bu dönemdeki projelerimizde de yüzlerce güçlü iş kadını ile BUİKAD'ı güçlü bir şekilde inşa edeceğiz diye mottomuzu belirlemiştik. Orada da KOSGEB'le e, omuz omuza çalışacağız. Farklı konularda bize destek olacaklarını söylediler. Biz de onları projelendiriyoruz şu anda. Projelerimizi sunacağız. O noktada Onlardan destek alacağımıza inanıyoruz çünkü öyle konuştuk ve hep birlikteyiz. Onların da yol açmasıyla bize güzel projeleri imza atacağız. Sadece KOSGEB değil, İşkur, Bursa İşkur Müdürlüğü'yle de, İl Müdürlüğü'yle, Eren Müdürümüzle de ve ekibiyle de çok güzel çalışmalar yaptık zamanında. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde devam edeceğiz. Çünkü orada da geçmiş yıllarda girişimci kadınlara, işini açacak kadınlara biz üyeler olarak, BUİKAD üyeleri mentörlük yapmıştık. Eğitim aldık ve onlara mentörlük sunduk. Bu da bizim için farklı bir bakış açısıydı. Yine bunu da öngörüyoruz ama İşkur'un çünkü durduğu yer, bize verdiği destek, istihdam desteğidir. S G K, ona bakarsanız S G K İl Müdürlüğü'dür. Bu Bursa'nın hep belli başlı yapı taşlarıdır. S G K, KOSGEB ve İşkur. Biz de Bursa İş Kadını olarak onlarla hep işbirliği içerisindeyiz. Bu devam edecek. Önemsiyoruz bunu da. Tabii bu önemli bizim için. Gerçekten Cumhuriyet'in yüzüncü yılı baktığınız zaman şöyle diyeyim. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir demiş. Bu çok önemli bir söz. Toplum içinde kadınlara verdiği değeri her fırsatta dile getirdi. Büyük önder Mustafa Kemal Atatürk. Ve öyle ki birçok Avrupa ülkesinden çok önceleri kadına seçme ve seçilme hakkı verdi. Biz eğer ben bugün BUİKAD'ın başkanlığını üstlendiysem, dernekteki üyelerimiz kadın olarak işlerin sahibi ise bu hep Büyük Atatürk e, vasıtasıyla olmuştur. Çok şey borçluyuz, minnettarız kendisine. Hatta biz yönetimimizle dönemimize e, giriş yaptığımızda e, hemen dokuz Haziran tarihinde atamızı ziyarete gittik ve anı defterini imzaladık. Bu bizim için bu özel yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında büyük gurur ve onurdu. E, o şekilde devam edeceğiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu e, Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" diyerek tüm dünyaya örnek olacak adımlarla kadına aslında yeni bir bakış açısı getirdi. Bu yeni bakış açısıyla biz kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesiyle, layıkıyla yerine getirerek ülkelerden, çünkü ilk ülkelerden bir tanesiyiz, gururla söyledim biraz önce. Bu Türk kadını için büyük bir kazanım. Biz de bu yeni bakış açısıyla, bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında umutlarımızı yitirmeden çalışmalarımıza sürdürmeye devam edeceğiz. Buna söz verdik kendisinin huzurunda. Şu anda da aynı şekilde ben BUİKAD e, Yönetim Kurulum ve tüm üyelerim adına burada söylüyorum. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam edecek. Biz buna inanıyoruz. Çünkü biz buradayız. Hani kadınız ama güçlüyüz. Güçlü adımlarla ama sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. Onu söylemek istiyorum bu yüzyılda. Burada BUİKAD, e, biz ben BUİKAD'ın dokuzuncu dönem beşinci başkanıyım. Dönemimizi aldığımızdan itibaren e, toplantılarımıza ara vermedik ve şimdi projelerimizi planlamaya başladık. Eylül ayında da start vereceğiz projelerimize. Bizim marka projemiz var, marka toplantımız var. Zirveden gelen topuk sesleri toplantımızın ismi. Bu bizim gerçekten marka bir toplantımız. Ulusalda başarı hikayesi yazan kadın çalışan kadın yöneticileri, kadın sanatçı olabilir, bu bir yönetici olabilir, başarılı bir kadın hikayesi var. Onun konukları davet ediyoruz ve dışarıya da açıyoruz. Üyelerimizle beraber Bursa'daki konuklarımızı davet ettiğimizde oradaki başarı hikayesinden feyz alarak e, önemsiyoruz. Bir üye adayımız varsa e, o toplantıya katılıp BUİKAD'ın farklı yönünü görüyor. Bu toplantılarımızı start vereceğiz Eylül ayında. Bu bizim birinci söyleyeceğimiz şey. İkincisi, işte sohbetler toplantılarımız başlayacak yine. E, bu da başarıya imza atmış erkek konuklarımızı davet ediyoruz. Başarıya imza atmış, bu yine yönetici olabilir, iş sahibi olabilir, girişimci olabilir. Onları davet ediyoruz. E, ardından bizim devam eden e, bu iş eşitlik işi diye bir projemiz vardı geçen dönem başlayan. E, bunu BUİKAD, e, Borçelik ve NOSAB Bölge Müdürlüğü ortak olarak, paydaş olarak yaptık. Burada önemli olan bir şey var. Forklift operatörü kadın ve kaynak operatörü kadın yetiştirdik Borçelik eğitmenleri tarafından. Bunların ilk yirmisi mezun oldu. Şu an Nilüfer e, Organize Sanayi'de, Gemlik Serbest Bölgedeki sanayi bölgesinde çalışmalara başladılar. Bu projemizi çok önemsiyoruz. Bu devam edecek. Yine diğer kadınlara da eğitim verilerek mezuniyet devam edeceğiz. Bizim biraz önce ifade ettiğim Cumhuriyet'in yüzüncü yılında girişimci iş kadınlarına dedik. Onları dijital dünyadayız. Teknolojide kadına önem veriyoruz. Onunla bir entegre ederek farklı sürpriz projelerimiz var. Bu projelerimizi şu an oluşturmaya çalışıyoruz. O projelerimize yol vereceğiz ve üyelerimizle beraber çalışmaya başlayacağız. Üyelerimiz arasındaki network çalışması, network işbirliği çok önemli. Bunun için bizim her sene geleneksel olarak yaptığımız, cumartesi, üçüncü cumartesileri yaptığımız biz bize kahvaltılarımız var. Cumartesi biz bize kahvaltılarımız. Burada işbirliğini sağlamak, üyelerimizin iş alanlarını, kendilerini tanımasını sağlayacağı bir platform. Hem kahvaltı ederken burada network çalışması da yaptığımız, işbirlikleri yapacağımız ortam sağlıyoruz. Bunu daha önemseyerek devam edeceğiz. Formatını değiştirerek devam edeceğiz. Bu da söyleyeceğim projeler arasında. Bir de bizim marka olmuş, e, bu sene on beşinci yılını, özel yılını düzenleyeceğimiz e, yerelde ve ulusalda başarılı iş kadınları ödül törenimiz var. Bunu her sene sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün haftasında düzenliyoruz. Eylül ayında komitemiz başlıyor toplantılarına, Mart ayında da bunu gerçekleştiriyoruz. Bu sene yine aynı şekilde ödül törenimiz gerçekleşecek. Bunu biz sadece yerelde yapmıyoruz. sekiz kategoride hem yerelde hem ulusalda e, yılın başarılı iş kadını ulusalda, yılın fark yaratan kadını ulusalda, yerelde Bursa'da yılın başarılı girişimci kadını seçiyoruz. Bursa'da yılın başarılı kadın yöneticisini seçiyoruz ve Bursa'da yılın kadını destekleyen şirketi seçiyoruz. Bunun yanında da BUİKAD özel ödülü verdiğimiz özel e, kuruluşlar oluyor. sekiz kategorimiz var. Bunu yine bu sene düzenleyeceğiz. Belki farklı kategoriler getirebiliriz sürpriz olarak olabilir. Çünkü şu son dönemde hepimizin bildiği gibi hatta şu birkaç gün içerisinde de çok başarılı kadınların ismini duyuyoruz. Efile'nin sultanları e, dünya rekoru kırdı. Yüzücümüz Şahika Dekor kırdı. Yine albay bir e, generalimiz oldu. Bu noktada bizim çok güzel şeylere imza attığımızı, kadınlar olarak çok güzel şeylere imza atıyoruz. Bu bizim için önemli. E, diğer taraftan üyelerimize yönelik e, projelendirme ya da onlara yönelik e, neler yapıyoruz derseniz de komisyonlarımız var bizim. Komisyonlarımıza önem veriyoruz. Neden derseniz komisyonlarımız e, üyelerimizden oluşuyor. Dönemimizin başında oluşturacağımız komisyonlarımızı üyelerimize duyuruyoruz. Oraya üye olmak isteyenler üye oluyorlar ve orada komisyon üyeleri proje oluşturuyorlar. Önemli olan bu, takım çalışmasıyla. Çok önemsiyorum ben bu sene. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde ve takım çalışmasıyla çalışmayı çok önemsiyorum. Onların getirdiği projeleri e, hemen konuşuyoruz, e, paydaş seçiyoruz. Paydaşlarımızla beraber o projeleri e, anlamlandırarak yol almaya başlıyoruz. Bu projeler bizim için önemli. Komisyonlarımızdan e, Genç Girişimcileri Geliştirme Komisyonumuz var, Yeşil Gelecek Komisyonumuz var, Sosyal Sorumluluk Komisyonumuz, Üye İlişkileri Komisyonumuz, Kültür Sanat ve Organizasyon Komisyonumuz ve buna eklediğimiz teknolojide kadına çok önem veriyoruz. Çünkü şu an her şey teknolojiye dönüyor, dijital dünya hız kazandı. Dijital Dönüşüm Komisyonu da bu sene, bu dönemde ekliyoruz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. İnşallah güzel projelere imza atacağız yine. İmza olacak projelerimiz olacak. E, bu noktada çalışmalarımız hız kazanacak diye söyleyebilirim. Ben e, BUİKAD şöyle diyeyim size, BUİKAD Bursa için bir değer, bir değerli bir sivil toplum kuruluşu. Her S T K değerli ama hani biz Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği olarak baktığınızda BEPKA sınırları içerisinde on altı yıldır sürdürdüğümüz tek kadın derneğiyiz. Bu bizim için büyük gurur, onur. Bu şekilde devam edecek ve Bursa'ya, sadece Bursa'ya değil ülkemiz için biz çalışmalarımıza hiç hız kazan, yani hiç e, ara vermeden hız kazandırarak devam edeceğiz. Bunu bir kere size söyleyebilirim. İnanıyoruz, umutlarımız her zaman devam edecek. Bu kapsamda ben başta kurucu başkanımız Selma Çetinkaya Türker olmak üzere sırasıyla geçmiş dönem başkanlarım Özlem Baş Bayraktar'a, İpek Yalçın Baş, İpek Yalçın Başkanıma ve de görevi devraldığım Oya Eroğlu Başkanıma teşekkürlerimi sunuyorum. Onların yönetim kurullarına, tüm komisyon üyelerine ve tabii ki tüm BUİKAD üyelerine sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü biz aslında birlikte varız. Birlikte yol alıyoruz. E biz buradaysak hep birlikte varız. Ekip olarak varız. İnşallah bundan sonra da öyle olacak. Ve ilk günden bu yana gerçekleştirdiğimiz projelerde paydaş olarak çalıştığımız tüm yerel yönetimler, kamu kuruluşları bizim için çok değerli. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda da devam edeceğiz çünkü onlarla çalışmaya. Ve tabii ki siz basın mensuplarımıza, duayen basın yöneticilerimize, çünkü basın kuruluşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz projelerimizi yapıyoruz, sizler bunları e, kamuoyuna duyuruyorsunuz. Bizim için çok değerli ve kıymetli bu. Onun için çok teşekkür ediyorum. Bu sohbet için de çok sağ olun. E, iyi ki varsınız. Çok değerlisiniz. Sağ olun.